Merhaba dostum. Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Senin, şunu hatırlatmak istedim. Senin kimseyi dinlemeye, okumaya, takip etmeye ihtiyacın yok. Yapman gereken sevdiğin neyse onu yapman ve bunda sürekli olman. Sürekli ilerlemen. Yapmak istediğin, yapabileceğin her şeyi yapman. Bu kitap okumaksa okuman, oku. Yazmaksa yazman, yaz. Dinlemekse dinle. Video çekmekse video çek. Biriyle konuşman gerekiyorsa biriyle konuş. Takip etmeyi seviyorsan evet birini takip et. Örnek almayı seviyorsan örnek al. Örnek olmayı seviyorsan örnek ol. Bu kadar basit. Ve bu yolda, senin hayat yolunda herhangi bir şeyi de ispat etme zorunluluğun yok. Herhangi birine karşı yok. Hayat senin hayatın. İstediğin gibi yaşamalısın. Hayat sen olduğun için daha güzel. Ve sen yaşıyorsan yaşadığına dair o imzayı hayata çakmalısın. Şu anda yaşıyorsan tam olarak yaşamalısın. Hakkını vermelisin. Hakkını vererek yaşamalısın. Ve tekrar ediyorum, kimseden de bu tavsiyeyi almaya ihtiyacın da yok. Sadece yap. Hayatta sadece yapmak var. Yaparsın ve bu doğrudur. Ve başkalarının bunun doğru demesine de ihtiyacın yok. Bu konuda da kimse otorite değil. Sen hayatını bambaşka olarak yaşayacaksın. Sen herkesten farklısın. Ve bu farkını da sen olarak ortaya koymalısın. Farklılığınla yaptığın şeylerin de herkesten farklı olmasını göstermenle ortaya koymalısın. Ve aldırma. Aldırma. Kimseye aldırma. Kimseye bakma. Hayatını yaşa, doya doya yaşa. Her anın tadını çıkar. Mutlu ol ve mutluluk dağıt diyorum. Devam et.